Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, biliyorum özlemiştiniz bu kamerayı değil mi güzellerim? Ben de bunu tahmin ettim ve kameramı bu sefer buraya koydum. Şöyle bir karşılıklı konuşuyormuş gibi olsun dedim. Haftalık burç yorumu yapacağız. Bugün ben bu videoyu çekerken günlerden 1 Ağustos, 1 Ağustos'ta 7 Ağustos arasını kapsayacak şimdi anlatacaklarım. Bütün güzel enerjinizi, bütün dikkatinizi buraya verin bakalım neler söyleyecek kartlar bize 1-7 Ağustos haftası için. Evet sevgili koçlar, ilk kartınızı açıyorum. Kupa üçlüsü, kılıç onlusu. Şimdi güzellerim, burada aramızdan bazı arkadaşlarımız üçüncü bir kişi yüzünden biriyle tartışmış olabilir. Bu aşkta bir üçüncü kişinin araya girmesi şeklinde olabilir ya da birisi geldi belki sizin arkadaş ortamınızda işte aranızı bozdu, saçma sapan konuştu, bir şeyler söyledi. Bir üçüncü kişinin negatif etkisi burada görülüyor. Üçüncü kişi nedeniyle de bir tartışma yaşanmış olabileceği görülüyor. Fakat size şöyle söyleyeyim, burada o üçüncü kişinin söylediklerinden etkilenen her kimse, karşınızdaki kişi şu anda pişman olmuş durumda ve yaptığının aslında bir hata olduğunu düşünüyor. Yani keşke hani onun aklına uymasaydım ya da dilimi tutsaydım, çenemi tutsaydım da her şeye, o hemen o kelimeyi yuttum, sonra video yüklenmiyor ya güzellerim, hemen yuttum. Her halta ağzımı açıp konuşmasaydım diye şu anda bu arkadaşımız burada pişman, üçüncü kişilerin gazına gelen arkadaşımız ve para altılısı bu konunun çözüleceğini söylüyor. Bir şekilde bu işin içerisinden çıkılacak ve çözülecek diyor. Ama bu üçüncü kişi gerçekten hiç de iyi niyetli olarak bunu yapmamış. Bildiğin yani araya karışmış ve ortalığı birbirine katmış ve şu anda da çok mutlu, çayını kahvesini yudumluyor ama mutluluğu çok uzun sürmeyecek güzellerim. Çok uzun sürmeyecek, kartın mesajı böyle söylüyor. Peki devam edelim bakalım sevgili Koç burcu, yıkılan kule. Aha. Şimdi güzellerim, siz diyorsunuz ki ben bildiğimden şaşmam. Ben doğru bildiğimden şaşmam. Ben doğru bildiğimi yaparım. Doğru bildiğimin peşinden giderim. Ne olursa olsun, böyle diyen arkadaşlarım var. Bence böyle böyle de olacak diyorsunuz. Bir konuda inat etmişsiniz. Ve hayat da size inat etmiş. Öyle ki hani sanki hayat sizi zorluyor, siz hayatı zorluyorsunuz. Böyle bir şeyleri elde etmek için. Hayat sizi zorluyor, siz bir taraftan çekiyorsunuz, hayat bir taraftan çekiyor gibi bir durum var. Fakat istediğinizi alacaksınız sevgili koçlar. Kart bana böyle söylüyor.
Ve bu konuda bak çok fazla hayal kırıklığı da yaşamışsın, sıkıntı da olmuş. Ama bu sıkıntıların hepsi geçecek, o hayal kırıklıkları bitecek, istediğini alacaksın. Ama bu bir haftalık bir iş değil. Yani biraz daha uzun sürecek bunun temize çıkması, toparlanması ya da senin o istediğin sonuca ulaşman, böyle söyleyebilirim. Ve birisinden beklediğim bir haber var. İkizler, Terazi, Kova burcunda olabilir bu kişi. Bir mesaj atsın, bir haber versin diyorsun. Bu belki bir kurum, belki bir insan. Daha çok bir insan gibi görülüyor. Sanki şunu demiş olabilirsin bu kişiye. Ben senden istediğimi alacağım, göreceksin. Ya da hani ben haklıyım, bu haklılığımı da sana ispat edeceğim, göreceksin demişsin. Böyle çok inat etmişsin. Bu kişi her kimse bununla ilgili konuda ve tuttuğunu da koparacağını söylüyor kartın mesajı. İçiniz rahat olsun sevgili koç burçları. Peki devam ediyorum güzellerim. Ay buradan da fil gibi çıkıyorum ya. Şu ekrana bir bakıyorum da kamerayı böyle iyice yaklaştırıyorum ya kartlar gözüksün diye. Bildiğin yani böyle bütün ekranı ben kaplamışım gibi gör. Vallahi ben bu kadar <laughs> böyle değilim ya. <laughs> Real. Gerçekten şimdi kamerayı böyle yakın tuttuğum için böyle çıkıyorum. Neyse güzel. Aman biz bizeyiz zaten. Yabancı mı var? Kime güzel görüneceğiz ki, değil mi? Önemli değil güzellerim. Nasıl çıkarsam çıkayım. Siz ona bakmıyorsunuz zaten. Siz beni dinliyorsunuz değil mi? Şimdi devam edelim bakalım. Şimdi bak. Bak. Burada seni seven birisi var. Ciddi ilişki düşünen birisi bu. Sevgi var, aşk var. Bak burada para yedilisi kartında onun seni ne kadar sevdiği, ne kadar ileriye dönük düşündüğü görülüyor. Ama sadece düşünüyor, eylem yok. Yani sende eylem var, onda yok. Sen diyorsun yani hadi ilişkimizin adını koyalım ya da ne oluyoruz bir belli olsun falan. Ama o kendisi hani diyor ki böyle ne kadar güzel işte şöyle olur böyle olur. Hep böyle bir vaatler, hep böyle bir anlatma halinde. Ama hani realde baktığın zaman bir şey yok. Elle tutulur bir durum yok yani. Anca lafta konuşuyor. Hani güzel şeyler de söylüyor. Şimdi hakkını yiyemeyeceğim. Güzel de konuşuyor ama hani hep de konuşmasam be kardeşim ya. Bak burada kupa ikilisi. Sen buna yakın bir zamanda yüz yüze görüşeceksin. Yüz yüze görüştüğünde de hani anlatıyorsun biraz. Böyle konuşuyoruz da hadi bir adım atalım, bir şeyler yapalım. Belki ilişkinizin adını koyalım ya da nasıl söyleyeyim, bir şeyler olsun artık yani aramızda. Sen böyle bunu iteliyorsun da anca öyle bir kendine geliyor böyle yani ama iyi niyetli. Birazcık da saf bir arkadaşımız olabilir. Peki devam edelim bakalım. Sevgili Koç burcu. Şimdi karıştırıyorum kartları.
Bir şey diyecektim ama dur, onu sonra söyleyeceğim. Güneş kartı, Değnek Prensi, Kılıç Şövalyesi. Ha, bak şimdi. Şimdi senin burada kariyerinle ilgili, işinle ilgili yeni bir başlangıç yaptığın görülüyor sevgili Koç burcu. Bu başlangıcı 2 aydır en az, hani böyle 2 aylık bir süredir bekliyorsun. Belki bir yerden haber bekliyorsun. Belki şey yapıyorsun. Gittin başvurdun, sonuç bekliyorsun. Ya da görüşmeler görüşmeler 2 aydır sürüyor sürüyor. Bir yere vardı yok, onun sonucunu bekliyorsun. Böyle bir şeyden bahsediyor. Ve Güneş kartı diyor ki hani bu konuda bir sonuca gidiliyor artık. Bir sonuca varılıyor. Bu hafta içerisinde özellikle sana bir yerden ya bir teklif geliyor ya bir imza atman isteniyor. O 2 aydır devam eden iş sürecinde sona gelindiğini söylüyor kartın mesajı. Güzel de bir iş olacak. Yani bu iş senin için karlı olacak. Kendini göstereceğin bir iş olacak. Bak burada para kralı. Hem maddi karlı hem manevi karlı. Yani diyorsun ki hem seviyorum bu işi, severek yapacağım bir şey, hem de güzel para kazanıyorum. Daha ne olsun? Böyle bir durum söz konusu. Peki. Şimdi o demin söylemediğim şeyi şimdi söylüyorum. Aklından, kalbinden sevgili Koç burcu şu anda bir şey geçirmeni, bir şey dilemeni istiyorum senden. Bütün güzel enerjinle buraya odaklan. O güzel aklından neyi istiyorsan, neyi diliyorsan geçir. Ben şimdi burada kartları açacağım. Belki de tam senin kalbinden, aklından geçen bir şeyler hakkında bir şeyler anlatacağım. Şimdi yani kolektife yorum yapıyoruz ya güzellerim. Artık kiminle enerjim tutarsa ya da söylediğim şeyden belki de sen kendine bir şeyler çıkartabilirsin diyorum. Ve senden de o dileğini, o sorunu sormanı istiyorum. Bak bu düştü geldi. Tamam, bunu bir aldım önce. Düştü geldi çünkü. Evet, açıyorum. Bak şimdi bak. Bak bu düşüp gelelim. Şeytan kartı bir girdabın içerisinde gibi hissediyor olabilirsin şu anda kendini. Hani bu ne zaman bitecek ya da içinde böyle karşı koyamadığın bazı dürtüler, bazı duygular hissediyor olabilirsin. Yani bir şeyin olmasına dair böyle dürtüler. Yani bu nasıl olacak, ne zaman olacak? Ya da birisine karşı çok büyük bir tutku hissediyor olabilirsin. Çok büyük bir his besliyor olabilirsin kendi içinde. Fakat o kadar çok beslemişsin ki biraz besleme. Çok beslemişsin. Hani o duygu, o istek, o dilek artık böyle sıkıştırmış orada enerjileri.
Biraz serbest bırakman gerekiyor sevgili Koç burcu. Kartın mesajı sana biraz böyle, biraz enerjileri serbest bıraktığında her şeyin olması gerektiği gibi olacağını söylüyor. Hatta bolluk bereket kapısı da senin için açık. Eğer hani aşkla ilgili tuttuysan aşk hayatında güzel bir gelişme, belki gerçekten mutlu olacağın güzel bir ilişki. İş hayatınla ilgili sorduysan da bolluk ve bereketten bahsediyor. Yani sadece ben size böyle kariyerinde yükseleceksinden bahsetmiyorum. Hani geldiler işte seni dediler ki tebrik ederiz kariyerinde yükseldin. Yükseldin de ne oldu yani, hani bir canlısına bakıyorsun değil mi işin sevgili Koç burcu? Burada da bundan bahsediyor. Hem canlısı var hem kendi var, maneviyatı var. Şimdi canlısız maneviyat olmuyor değil mi güzellerim? Yani maneviyatında bir sınırı var. Hepimiz dünyada yaşıyoruz yani hepimizin biraz canlıya ihtiyacı var. Kötü bir şey değil bu güzellerim. Şimdi sen de orada iş yerinde tamam tebrik ettin, takdir ettiniz beni ama yani hani yani ama altını da bir doldursaydık diyorsun belki yöneticilerine. Şimdi bu konuyla ilgili güzel bir gelişmeden bahsediyor. Burada ama sen bir konuya çok takıksın. Bak bu kadar takılma. Biraz akışına bırakırsan sonuç alacağını söylüyor. Şimdi bu kartta bir şey var. Habire dönüyor ya ters düşüyor ya bir şey oluyor. Şeytan kartı güzellerim. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı uzun ben diyorsanız soru sormak istiyorum, yorum almak istiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz? Aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye oluyorsunuz. Bize oradan sorularınızı gönderiyorsunuz. Orada ben de varım. Başka güzel enerjili yorumcu arkadaşlarım da var. Herkesin enerjisi çok güzel. Bazı yorumcu arkadaşlarımı zaten tanıyorsunuz, burada yorum yapıyorlar. Hatta bazı yeni arkadaşlarımız da yavaş yavaş yorum yapmaya başlayacaklar kanalda. Onlarla da tanışıyor olacaksınız. Bir de bedensiz yorumcularımız var. Çok gizemli ama tutturuyorlar değil mi güzellerim? Şimdi bazı arkadaşlarım korkmasın bedensiz yorumcu deyince. Yapay zeka destekli de bir ekibimiz var. Onlar da çok güzel tutturuyor. Onları da tavsiye ediyorum, öneriyorum. Yani bakın işte içinizde enerjiniz kimi istiyorsa ona baktırabilirsiniz. Aşağıdan melysid.com. Üye ol, sorunu sor, yorumunu al detaylı. Hepinizi çok çok öpüyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.